Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim kardeşlerim. Biliyorsunuz üniversite sınav sonuçları açıklandı. Kazananları tebrik ediyorum. Kazanamayanlar da hiç canını sıkmasın. Dünyanın sonu değil kardeşim. Ben de bugün İstanbul'u kazanıp gelecek olan kardeşlerimize de yol göstermesi için İstanbul'da bir üniversiteli ne kadar harcar? Bir gün boyunca sizler için bunu deneyimleyeceğim arkadaşlar. Ulaşım konusu, yemek konusu, oturdun bir yerde çay içtin. Hani nerelerde uygun bir şeyler yiyebilirsin, ne yapabilirsin? Bunları göstereceğim bu videoda. Onun için bence sakın videodan ayrılma. Eğer İstanbul'u kazandıysan, kazanmadıysan da ayrılma. Biliyorsun yine yemek var, eğleneceğiz falan. O zaman hadi başlayalım. Şimdi İstanbul'da kardeşlerim asıl önemli muhabbet paranın aktığı yerlerden birisi ulaşım. Üniversiteye kayıt olur olmaz hemen öğrenci akbili çıkartman şart. Akbili çıkartacaksın, aylık 78 lira vereceksin. Abonman olduğun zaman bitti bu iş. Yoksa 2 lira 67 kuruş basıyorsun. Aylık yapmazsan yetişkinlerde 7 küsür lira bir fiyatı var arkadaşlar. Onun için üniversiteye kayıt olur olmaz hemen akbil çıkartacaksın. Şimdi biz vapura bineceğiz bunun için. Karşıya gideceğiz. Gelin. Aktarma yaptı, 6 küsür lira çekti. Öbür türlü de ne kadar aldı? 8 lira 76 kuruş aldı sivilde. Yani onun için öğrenci akbili çıkartman şart kanka. Bak sivilde görüyorsun 8 lira. Gittin geldin 15. Sadece bu hani bir gidiş bir geliş. Ola ki senin üniversitede gideceğin yer 2-3 aktarmalı yerdir. Felç olursun. Onun için üniversiteye kayıt oldun. Hemen diplomayı alıyorsun. Evraklarını alıyorsun, diplomayı demişim. İnşallah hemen alırsın. Evrakları alıyorsun, gidiyorsun kanka. Başvuru yapıyorsun. Çünkü hayatın kurtulacak. Arkadaşlar kağıt karton bardakta çay alırsanız 3,5 lira. Camda alırsan 3. Simitin fiyatı da 5 lira. Hani dedin ki bir vapurda bir çay simit keyfi yapayım ki bu meşhurdur kardeşim. Bu önemlidir. Hatta martılara bile atarız şimdi. Ondan sonra bunu aldın. Böyle bir çıtırda bir kahvaltı yapayım dedin. 8,5 lira parayı verdin. Ulaşımı ben 2.67'den hesaplıyorum. 2.67 olsun o. Hani aylık akbil de olmasın. 2.67 gibi hesaplayalım ona. Simit Kayış Edition. Güzel ama şey yani. Dolgun varsa dişi bıraktın yani. Onu söyleyeyim. Yine Furkan benimle. O da enteresan bir kardeşimiz. Yani Kerem'den sonra Furkan da gerçekten orijinal bir tip. Seni bir yılda dövmediysem ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten çok sabırlı adamım Furkan. Sen de üniversiteli oldun. Hadi bakalım. Beşiktaş'a gelmek üzereyiz. Çünkü Beşiktaş neden? Onu da hemen söyleyeyim. Genellikle öğrencilerin takıldığı yerler arkadaşlar Beşiktaş ve Kadıköy tarafları. Çok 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 önceden Taksim'di. Şimdi orada işte sevgili turist kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Öyle yani. Biz de işte şimdi Beşiktaş'ta, Kadıköy'de oturabileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz, kahve içebileceğiniz yerleri göstereceğim size.
Boşaltıyorum oğlum, hiç martı yok, bir şey yok burada. Şimdi Beşiktaş'ta bulunan Balkanlar Lokantası'na geldik kardeşlerim. Ola ki senin anne yemeği çekti canın, ev yemeği, uygun fiyatlı da bir şey arıyorsun ve de lezzetli. Beşiktaş çarşıda bulunan Balkanlar Lokantası kanka. Bura daha yeni zam yapmış benim de gördüğüm kadarıyla. Gerçekten çok uygun bir yerdi. Bence yine hala uygun. Şimdi burada böyle güzel bir ev yemeği yiyeceğiz. Sonra yine devam ederiz. Hadi gelin yiyelim yemeği. Bulgur pilavı da alayım bir tane. Ha eyvallah. Normalde ne kadar? Söyleyelim. Normalde 46 lira. Tamam. Sağ olun. Şimdi burada kuru fasulyeyi söyledim. Bu arada bu haydari, tamam mı? Cacık değil. Cacığın fiyatı bir tık daha uygun. Onu da öğreniriz kardeşlerim. Bu haydari yani. Cacık diye düşünme bunu. Bu süzüver yoğurtla yapılmış haydari. Ben pirinç pilavı söylemedim. Şöyle bulgur pilavı söyledim. Ben bulgur pilavını çok seviyorum. Burada toplam 46 lira para verdik. Bununla ama. Belki cacık girdiğinde atıyorum 1-2 lira belki daha düşebilir. 44 olabilir. 43 olabilir. O fiyatlar olabilir. Ben bulguru çok merak ediyorum bak. Böyle bulgur yemeyeli bayağı bir zaman oldu benim. Buraya da gelmeyeli bak sana abartmayayım. Yemin ederim. 2012, 2013 belki. Sonra önünden çok kez geçtim ama gelip yemek yemeyeli çok zaman olmuştu. Çünkü ben de öğrencilik dönemlerinde işte part time çalıştığım dönemlerde çok fazla para kazanmadığım dönemlerde gelip yiyordum burada da. Vay be. Sayenizde ben de geçmişe döndüm kardeşlerim. Şu an sadece tuz eksik. Onun dışında şu an tıkır tıkır gidiyor. Pilavın içinde ama şey var.
Tel şehriye var.
Tel şehriye var, havuç var, kırmızı biber var.
Kapya biberle, çarliston biber atıyoruz.
Kapya biber var. Değil mi? Çok güzel olmuş.
Sivri biber acı olduğu için çarliston atıyoruz.
Eyvallah.
Salatada süzme yoğurt kullanıyoruz.
Bu cacık gibi değil kanka. Bu cacıktan biraz daha böyle güzel. Cacık da güzel olabilir. Bu süzme yoğurtlu falan bu biraz şey böyle. Güzel bir meze. Bu arada usta yanımda olduğu için demiyorum bunları yani. Gerçekten diyorum. Usta da bizim takipçilerden çıktı sağ olsun. Tadı neyse onu söyleyeyim. Çünkü geçmişte de yediğim gibi lezzetini zaten ben iyi olduğunu hatırladığım için buraya geldim. Şimdi başka mekanlar yok mu burada? Sadece burası mı? Tabii ki var. Uygunu var mıdır? Belki de vardır. Ben bilmiyorum varsa da. Ama ben burada uygun ve lezzetlinin peşindeyim. Yani belki buradan 1-2 lira daha uygun olabilir ama lezzetli mi olur onu bilmiyorum. Yani güzel bir şekilde ev yemeği kafasını yapıyorsun. Şöyle ekmeğimizi de bandık. 40 küsür liraya burada doyurucu bir şekilde kalkarsın kardeşim. Onu net söyleyeyim. Porsiyonlar küçük değil büyük.
Şöyle de olur olan var. Adam bir tık uyguna verir ama tabak porsiyonu küçük tutar. Hani o da oradan öyle kâr etmeye çalışır. Hani çünkü porsiyonu büyük tutsa 2-3 lira daha zam yapması lazım. Hani fiyat koyması lazım. Kimisi tabağını küçük tutar. Kimisi tabağı biraz daha büyük tutar. 1 lira 2 lira koyar. Çünkü ben de yeni öğrendim ustadan. Zam daha yeni gelmiş. 1-2 lira artık yeni yapmak zorunda kalmışlar. Ama şey diyor yani, hala yapılsa yapılır ama biz yine de elimizden geldiğince uygun tutmaya çalışıyoruz diye söylüyorlar arkadaşlar. Ben de inanıyorum tabii ki. Bulgura sallıyorum geliyor. 2-3 ayda 6-7 defa zam. Fasulyeye zam. Ama çok güzel fasulye kullanmışlar. Sizin için şöyle bir şov yapayım. Dedi ki sütlacımızı bir yiyin, tatlımızı bir yiyin dedi. Tatlı da ikram edelim dediler. Sütlacı severim. Bu yeni yapılmış gibi hocam.
Her gün günlük tazedir.
Değil mi? Şimdi fiyatını da sorduruyoruz. Fiyatını da öğreniyorum. İçinde pirinç var kanka. Onu söyleyeyim. İçinde pirinç var. Sütünün tadını, şekeri ayarı iyi. Sınırda. Güzel gelmiş. Ne çok gelmiş ne çok şey. Cacığın fiyatını öğrendik kanka. Cacık 10 TL. Yani demek ki şey olsa bir tık daha uyguna geliyor bu menü. Hani benim gibi haydari değil de cacık yesen arada belki 2-3 lira fark olacak. Sütlacın fiyatı da 12 TL. Bence 12 TL için çok lezzetli bir sütlaç. O zaman arkadaşlar bunu gömelim. Şimdi kardeşlerim bir mekanda değiliz ama neredeyiz biliyor musun? Beşiktaş sahildeyiz. Burasını böyle çok yeni olmasa da yeni yaptılar sayılır. Ama manzarası efsane. Anadolu yakasının en güzel yerini görüyorsun. Köprüyü görüyorsun kanka. Burada akşamüstü falan da içeceğini, yiyeceğini alıp şu manzaraya karşı oturup yiyip içebilirsin kardeşim. Gösterelim kanka manzaranın güzelliğini bir. Ya şöyle bir maliyet hesabı yapayım. Diyelim simit aldın 5 liraya. Ondan sonra yanına da belki termosa bir şey koydun getirdin. 5 lirada öde, 10 liraya 10 numara bir manzaradasın. Ya da normal yemeğini aldın gel. Başka şekilde içecekler içiyorsan gel. İçeceğini al. Kolanı al. Limonatana, hani çaya odaklanma. Şu an çayı ucuz diye düşünüyorum ama çay şu an 8 lira. Şimdi birazdan Kadıköy tarafına geçeceğiz. Ora hala kapanmadıysa belli bir ücret karşılığı sınırsız çay kahve içebilecek bir mekan vardı. Oraya götürmek istiyorum sizi. Gerçekten hani fiyat performans çok iyiydi oranın. Birazdan yine vapura binip o tarafa doğru geçeceğiz kardeşlerim. Ama size burayı da göstermek istedim. Aklımdaydı dönmeden dedim Furkan'a da, hatta video başında dedim unutturma Beşiktaş'ta burayı kesin gösterelim. İstanbul'da ulaşım paranın en çok gittiği şey arkadaşlar. Bakın inanın yemekten bile daha fazla gidiyor. Kendi bireysel araban olsan da toplu taşıma kullansan da çok gidiyor. Şimdi diğer tarafa doğru hadi yola çıkalım.
Şimdi Kadıköy'de bulunan sokak kafedeyiz arkadaşlar. Burada acayip böyle sınırsız bir tarife var. İstiyorsanız gelin ve iyice inceleyelim. Gerçekten böyleyse çıldırmalı. Şimdi bu sokak kafenin arkadaşlar şöyle bir olayı var. Yeri de Chia Restoran var. Chia Restoran'ın arasında kalmış oluyor. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Tamam, şöyle size göstereyim. Bol bol sınırsız ya kanka, döktüm. Ayağı yaktım şu an. Ayağım cayır cayır yanıyor. Çekme Furkan, niye çekiyorsun? Psikopat mısın oğlum? Şunu gösterecektim çünkü ben heyecanlandım buna görünce. 25 TL veriyorsun kankacığım. Çay, su, Nescafe, cuku ne bilmiyorum. Oralet, kivi, elma, portakal, dut, limon, çilek, muz, salep 25 TL. Sınırsız tüketebiliyorsun. Yani sınır yok. Şimdi mesela buraya yazmış ya bir çay 15. Gerek yok. Buraya geldin bunu söylüyorsun. Ama mesela şu bundan aldın. Tamam mı kardeşim? Ben her tüm detayı sordum. Bu arada Instagram hesabı da varmış. Sokak_cafe diye. Bunu da buradan da bakıp takip edebilirsiniz. Çünkü sahibi falan işletmecisi çok samimi, çok tatlı insanlar. Kendileri çok sevdim. Onun için şu an ilk defa bir mekanın ücretsiz bir şekilde alıp bunu anlatıyorum. Yemedim çünkü çok sevdim kendilerine. Bak mesela kanka 25 mesela canın kola istedi, 5 lira ekliyor buna. Türk kahvesi içeceksin, 5 lira ekliyor buna. Anladın mı? 25 vermiyorsun ya da 20 vermiyorsun. Tost da 20 lira. Yani buraya geldin, tost söyledin, bu yedin, 45 lira verdin ama sınırsız tükettin. Çok iyi. Su dışarıda 5 lira hesaplayalım. 3-5 lira arası değişiyor. Hani ben minimumda tutuyorum mekanla dışarının şeyini. Çay yani Beşiktaş'ta size ucuz çay yeri göstermek istedim. Yok. 7 lira. Dışarıda sokakta çay 7 lira. Sınırsızların hepsini deneyeceğim. Hepsinin tatlarını falan her şeyi değerlendireceğim. Suyu da içeceğim. Bak böyle suyunu da getiriyor. Çayını da içiyorsun. Abi çok iyi ya. Şimdi şöyle yapalım dedik biz. Suyumuzu içtik, çayımızı içtik. Burada menüde olan listedekilerden her şeyden getirmesini rica ettik arkadaşa. Şimdi çilek getirdi. Bu çileğin tadına bakacağız. Hepsini bence içmeyin dedi. Hani hepsini bitirmeyin dedi. Çok şekerleri falan var. Komaya girebilirsiniz dedi. Burada şeyi merak ediyorum. Kendi çuku diye bir şey yapmış. Burada cuku yazıyor da asıl adı çuku. Çikolatalı falan bir şeymiş böyle. Çikolatalı sütlü bir şeymiş. Onun tadına bakacağım. Zaten diyor yazın diyor tatil gibi oluyor bizim diyor. Okullar açıldığı zaman diyor tüm öğrenci arkadaşlar herkes buraya geliyor. Hem dersini çalışıyor. Çünkü burada mesela işte içeride böyle bir yer de var. Atıyorum işte oturuyor da dersini çalışıyor. Sınırsız işte çayını kahvesini içiyor 25 lira verip. Alanı kullanmak 2 saat süre vermiş. Hani haksızlık olmasın. Diğer gelenler de kullansın diye. Çalıştıkları yerde 2 saatten fazla hani durabiliyorsun. Ama buraya geldin. Yarım saat sonra hadi git yok. Geldin abi otur. Çayını iç. Sohbetini et. Bunları falan işte kahvelerde falan bazılarında böyle eski küçük şehirlerde falan da çok olur böyle. Kahvanelerde böyle olurdu bunlardan. Ben böyle içtiğimi hatırlıyorum. Babamların falan amcamların yanına gidiyordum Adana'da böyle küçükken.
Orada bu şey bak çilekli akar. Güzel ya, bir de abi yani 25 TL'yi sadece sınırsız su verse bile okey derim yani. Şu an anladın mı? Hani hep ben diyorum ya fiyat performans açısından atıyorum nasıl 12 liraya sütlaç yedik. Atıyorum o sütlaca esnaf lokantasında 10 ile 12 lira okey ama atıyorum 35 lira deseydi derdim ki bu sütlaca bu değmez. Bu arada oradaki fiyatı da şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Yeri gelmişken cacıkla olsaydı 38 lira oluyordu. O ödediğim para. Ekmekte 1 lira de 39 liraya yiyordun. Yani ben 46 lira tutmuştu. 39 lira tutuyordu. Bilginiz olsun oradaki yemek. Ya bak işte şimdi bu arkadaş da bir şekilde kar ediyor. Kazanıyor. Diğerleri de kazanıyor. Çok enteresan. Ben o matematiği çözemiyorum abi. Ben oradaki matematiği kavrayamıyorum. Dediği gibi bu arada mesela ben bundan bir tane içersem bana fazla gelir. Keser bu beni. Ama işte bir iki yudum alıp Furkan'a iteleyeceğim. Bir iki yudum alıp Furkan'a iteleyeceğim. Genç adam o şekerli mekerli seviyor. Hepsini içer yer bitirir bunu. Bu işte çilekli sütün sıcağı gibi. Lan oğlum her şeyde kafa sallıyorsun sen. İki kafa sallıyorsun dedim ha. Şimdi işte bakalım sırada ne gelecek? Abi kaç çeşit var? Bak 1, 2, 3, 12, 13. 13. Zaten bunları 5 TL'den verse sadece hani diyelim şey yaptı 5 TL'den verse 65 lira eder. Hepsinden birer tane içeyim desen. Bence önceden daha da ucuzdu burası. 15-20 lira olabilir. Bu son zamlarla arttırmış bile olabilir. Kampanyalar 2 saat için geçerlidir demiş. Bak kivinin yeri ayrıdır kral. Kiviyi severim ben. Sen sever misin Furkan? Şey soracağım. Kampanyayı alıyor. 2 saat içinde kullanıyor değil mi? Heh, anladım. Tamam. Dedi ki yani çünkü buranın öyle olması çok güzel. Atıyorum dedi mekan boşsa hiç sıkıntı değil. 3 saat 4 saat oturabilir. Ama mekan dolu dışarıda bekleyen varsa 2 saati mecburen koyuyoruz dedi. Yani çünkü diğerleri de gelsin otursun diye. Bence bu konuda da haklı. Hani harbiden biz de yani millet olarak çay içmeyi su içmeyi seviyoruz. Hadi oraleti falan da geç. Bir sohbete dalarsın kanka 5 saat. Güzel uygulama. 2 saat iyi bir süre. Yani kanka şöyle düşün. Yarım saat okulun gıybetini yaptın. Yarım saat arkadaş gıybeti yaptın. Yarım saat ülke gündemi. Diğer yarım saatte de işte goy goylarsın. Sevgilicilik, manitacılık o olmuş, bu olmuş falan filan. Hayli hayli eder. Bak size böldüm bile. Size böldüm bile kardeşim. Kivi de akıyor kanka. Güzel. Yani şey kullanılmamış. Ben ona dikkat ettim şaka bir yana. Hani biraz ucuz malzeme kullanabilir abi adam. Ama yok gerçekten içtiklerimde tat lezzet çok iyi. Çay da işte zaten su su bilin. Çay da o çilekte de gayet içilebilir. Güzel bir şekilde akıyor. Hadi diğerine geçelim. Karadut çok güzel kokuyor. Rengi de çok güzel duruyor. Karadut da şöyle bir tadına bakacağım. Kadıköy'deyim. Burayı da biliyorum ama hani hiç gelip oturup da deneyemedim yani. Hani şey olmadı. Öyle bir zaman fırsatım, boşluğum olmadı yani. Geliyorum buraya işte Yasin'e dükkana gidiyorum. Oturuyoruz, çay içiyoruz. Sonra basket eve. Ama bak burada harbiden bak mesela şu an sakin. Kalabalık değil. Ben buraya laptopumla gelip oturup çalışıp, içerik çalışıp, sohbet edip telefonla da. Çayımı kahvemi valla çok güzel ortam. Tavla da var. Tavlaları falan şey demiş işte hani bu kampanyadan aldın ücretsiz. Şu an favorilerimden biri bu. O zaman diğerlerinde de devam edelim. Sınavdan çıktın. Seni iyi bir elma çayı sakinleştirecektir kardeşim.
Çok güzel. Elma çayı tam sevdiğim kıvamda. Şimdi sahibi arkadaş, tabii göstermedim ben. Kullandığı markayı da gösterdi. O kullandığı marka arkadaşlar bu tür oraletlerin falan markaların arasında içlerinde pahalı olanlardan birisi. Normalde toptancıdan falan alsa o markadan <laughs> daha ucuza alabilir. Yani %50'ye yakın kar eder. Ama dedi bundan kullanıyorum çünkü dedi o diyor karşılıyor. Şey diyor, memnuniyeti diyor o sağlıyor diyor. Gerçekten de belli. Ben de dedim videoda bundan haberim olmadan söyledim. Ama arkada dinliyormuş herhalde. Arkada dinliyormuş, paketi getirdi gösterdi. Dedim helal olsun sana. Oğlum üniversitede içsen daha pahalıya gelecek neredeyse ya. Üniversitede çaylar ne kadar oldu? Yemek hala 3,5 falan. Ben Marmara Üniversitesi'nde zamanında gidip yemiştim böyle bir iki defa abim oradayken. 1 lira 75 kuruşa kanka 5 çeşit falan yemek yiyorduk Marmara Üniversitesi'nde. Göztepe kampüsünde. Şimdi duyumlarıma göre 3,5-4 lira falan diye hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Çay herhalde 1 lira falandı. 50 kuruştan 1 lira mı oldu yani? Yavaş yavaş kademe kademe arttı diye biliyorum. Ondan sonra ama üniversitelerin de uygun olması şart şart. Devlet üniversitesinin. Özellikle lan biz özel üniversitedeyken ayaklandık ya. Dedik bu da olmaz. Hani biz özel de üniversite. Ama orada bile yapamazsın abi. Öğrenci öğrencidir kanka. Öğrenci öğrencidir. Dikkat etmesi lazım. Elma da geçiyor. Hepsini göstereceğim. Hepsini. Sahlebimiz geldi. Şöyle gösterelim. Tarçını marçını, ürünler falan filan. Okey. Bu arada tabii ki çok hakiki bir salep beklemeyin. Çünkü onların gramajı çok çok pahalı saleplerin. Ama şu an bu içtiğimiz salep de tat olarak falan gayet okey bir şekilde damağımızdan gidiyor kanka. Bu da okey. Şimdi burada muz var, çayımız, en son kalanlarımız bunlar. Burada portakalımız var. Burada da çukumuz var. Ben çukuyu çok merak ediyorum. Şöyle güzelce bir karıştırayım çukuyu. Abi kendi geliştirmiş bunu. İşte bir şeyleri bir şeylerle karıştırmış, yapmış, etmiş. Ve gelen arkadaşlar da öğrenci arkadaşlar falanla çok sevmişler. Çuku çuku diye diye adı da çuku kalmış. Ondan sonra şu meşhur çukuyu bir de ben denemek istiyorum. Burada da işte izleyicilerimizle karşılaştık. Abi çuku içtin mi diyor. Dedim çuku değil mi? Yok diyor. Çuku çuku yanlış yazmışlar oraya diyor. Dedim çuku çuku derken kardeş. Hani gel çuku çuku gibi oldu biraz. Demedim bir şey. Eyvallah. Bak. Biraz daha karıştırmam lazım bu arada. Sıcak çikolata gibi. Ananas gibi. Ahududu gibi. Aman anahtarı keriki. Ya bu şey gibi biraz. Sıcak çikolata gibi ama sıcak çikolata da değil. İçine bir şey koymuş bunun. Bir şey var içinde. Şey olarak bir şey.
Hani tam sıcak çikolata olacakken başka bir şey olmuş ve daha hafif olmuş bu arada. Sıcak çikolata olsa biraz ağır olabilirdi. Tadı hafifleştirmiş. Abimizin yaptığı karışım hafifleştirmiş ve lezzetli olmuş bayağı. Burada portakalımız var. Portakal da içerdim. Ama genellikle ben böyle yerlerde hani çayın dışında kivi elma favorim oluyor. Mesela işte o karadutu hiç yapmamıştım. Karadut da gayet güzel. Ha, portakal portakal işte hani içmesen olur. Yani ben içmesem olur şu an. Diğerlerini daha şey yani. Portakal okey. Bildiğin klasik güzel. Buraya çayı içmiştik zaten. Oha şey gibi. Puding var ya. Yediğin çocukken falan aldığımız pudingler. Pudingi sıcak hale getirmişsin gibi. Sıvı puding. Sıvı puding. Şu an bildiğin o klasik pudingin muzlu puding gibi tadı var şu an. Çok güzel. Arkadaşlar bak buradaki her şeyden içtik hemen hemen. Hepsini, olanların her şeyi içtik. Yedik. 25 TL'de fiyatı var. Bence gerçekten şu dönemde bir üniversite öğrencisinden de dışında yani normal sevgilinle, arkadaşınla, ailenle falan gelip böyle bir yerde bir şey içmen çok zor. Yani ben sana söyleyeyim. Yani dışarıya çıktığında çay 7-8 liradan en uygun başlıyor. Hani böyle mekanlarda bir de hani normal kafeye mafeye gitsen 12 lira 15 lira çay fiyatı. Su alıyorsun 7-8 lira en kötüsü. Ne yaptı zaten? İkisine verdin 22-23 lira bir sürü şeye. Ama böyle bir şey geliştirmişler. 10 numara 25 TL'de fiyatı var. O zaman devam ediyoruz. Daha bitmedi. Ha, görüşürüz, bay bay.
Teşekkür ederim.
Kendinize dikkat edin. Ben de. Bay bay. Kendinize.
Çok teşekkürler.
Hocam görüşürüz, bay bay. Kadıköy'de Pizza Festa'ya geldim arkadaşlar. Burada böyle rıhtımdan yukarıya doğru çıkarken solda kalıyor. Kadıköy midyecisi var. Yanında da Pizza Festa var. Burada şöyle bir kampanya varmış. İşte ne demişler? 2 dilim pizza, bir tane de böyle içecek alıyorsun. 36 lira para veriyorsun kardeşim. Şu dönem için okey. Yani bende şey 50 lira psikolojik sınır. Yani bir şey alırken böyle 50 liranın altı olması çok önemli benim için yani. 30'lardaysa okey. 40'lardaysa birazcık pahalı. 50 lira üstü bayağı pahalı. 50 liranın altı onun için şu an uygun geliyor. Ben ne aldım? Şöyle bir tavuklu barbekü soslu aldım. Şöyle bir tane de işte sucuklu falan filan aldım. Sucuk falan şey geliyor yani. Güzel gibi duruyor. İnşallah yanılmam. Şöyle de sos verdiler bana. Bu kendi soslarıymış. Hafif tatlı acı dediler. Burada fesleğen sos var. Burada da hardal. İlk önce bir tek deneyeyim.
Lezzet, fiyat performans olarak bence iyi kanka. Dilimi normalde ne kadar? 15 lira. 15, 15, 30, içecek 6'ya geliyor. Çünkü muhtemelen tekli içecek 15 lira falandır diye düşünüyorum. 3 tane pizza alırsan diyor 45 lira, o zaman diyor ücretsiz veririz diyor içeceği. 3 dilim alırsan yani 3 dilim alırsan 45 liraya geliyor. İçeceği bedavaya veriyorlar. Ben 2 dilim aldım. Kolay aldım. Ama bu dilim pizza işi gerçekten şey iş ya. Zor ama yani tutturursan kanka güzel. İyi yaparsan alıcısını bulursun. Ki zamanında işte bunlar falan 3 liraydı. Sosa batıracağım. Elim ayağım titredi. Yok yok. Tatlı acı. Çok acı değil. Güzelmiş ama ha. Var mı şöyle bir? Ha, bildiğin fesleğen kredi. Ama bu fesleğeni ben sıcak seviyorum. Yani pizzanın üstünde sıcak bence güzel oluyor. Böyle bir soğuk akmıyor mesela yani. Sucuk nasıl bir sucuk? Kaliteli sucuk. Okey. Fast food'da şimdi bir yerde oturup bir hamburger yesen ben sana söyleyeyim 50-60'tan aşağı çıkman çok zor. İçecekte falan bence menü halinde 50-60'tan daha fazla tutabilir. Yani en uygunlarından bahsediyorum. Yenilebilecek hamburgerden bahsediyorum. Çünkü Burger'da, McDonald's'ta falan olmuş 70-80 lira. Ama dilim pizzalar en azından biraz daha hani böyle hem fast food diyorsun hem de böyle çeşitli bir şey oluyor. Hani genellikle de dilimli pizzacılarda da 12 lirayla 15 lira arası değişiyor fiyatlarda yani artık. Bu şekilde. Bu da gerçekten fiyat performans açısından, lezzet açısından yenilebilecek güzel bir pizza. Şimdi Kadıköy'de bulunan Akmar Pasajı'ndayız arkadaşlar. Burası üniversite, lise dahil birçok ikinci el kitap bulabileceğiniz bir yer. Yabancı dil olsun, üniversite kitapları olsun hepsini piyasaya göre daha uyguna alınabilecek bir yer. İçer tam bir derya, müzik CD'si, film CD'si, ikinci el, özellikle ikinci el ağırlıklı birçok kitap bulunuyor kardeşlerim. Buraya zaten gelenler mutlaka uğramak zorunda kalacak kanka. Üniversiteliysen mutlaka bölüm kitabına bakmak için buraya da geleceksin kardeşim. Bu bilgiyi de vermeden geçmek istemedim. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşlerim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.